Merhabalar arkadaşlar, ben Samet ve bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımı yapacağız. İlk bölümü bu. Ve artık kanal tanıtımları geliyor. Tanıtacağımız kişi Adem Patoğlu. 64 abonesi var. Bir de bildirim butonunu gizli tutmuyor. Bu benim abonem. Abone olan kişi. Ben zaten ona aboneyim. Burada beni çekmiş benim kanalıma. Sponsor 3. bölüm diye bir video çekmiş. Niye açıyorum böyle? Burada da videoları var. Ve kanal resmi koymuş. Benim de var. Benimki Anka Croft. Bence değiştirmek gerek. Benimki değiştirilmesi gerek. Neyse arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelelim. Abone olun, like atın, yorumlar yazın. Bildirim butonunu açın. Görüşürüz ve bay bay herkese.